Herkese selamlar arkadaşlar, merhabalar. Ben Kadir. Bugün sizler için hazırladığım Valorant videosunun girişini yapıyorum size. Aslında bu girişi yapmamda bir amaç var. Şöyle ki kısa bir girizgah yapacağım. Sonrasında videoyla sizi baş başa bırakacağım. Ben Valorant'ı betasında başlamıştım. Betasından beri oynuyorum aslında. Ama şöyle ki belli bir süre oynadıktan sonra ben Valorant'ı yaklaşık herhalde bir sene falan oynadıktan sonra benim okul hayatım başladı. Üniversite hayatım başladı. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde inşaat teknikerliği okudum Trabzon'da. Şimdilerde de benim okulum bitmeye çok yakın. Şöyle hala devam ediyor ama bitmeye çok yakın dediğim gibi. Ben de bu sürede hem ders çalışırken hem de bir yandan boş vakitlerimi oyunlarla doldururken, yani genellikle oyun oynuyorum çünkü boş vakitlerimde. Bu boş vakitlerimi oyunlarla değerlendirirken dedim ki ben neden bunu bir YouTube serisi haline getirmeyeyim? Valorant'la alakalı içerikler olur, başka şeyler olur. Daha sonrasında bunlara karar veririz. Dediğim gibi böyle bir seri yapmayı düşündüm. Valorant'ta dediğim gibi betasında başlamıştım. Şu andaki güncel rankım bu. Amacımsa Immortal 3 Radiant rankına doğru ilerlemek. Böyle bir seri halinde YouTube'da da sizlerle paylaşmak. Dediğim gibi bu seride de benimle birlikte olabilirsiniz. Şimdiden izleyen herkese, videoyu beğenen, abone olan, yorum yapan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bunları dediğim gibi yapabilirsiniz. Destek olmak için, benimle beraber ilerlemek için. O zaman videoya geçelim. Buyurun, iyi seyirler. Hemen kitledim. Onlar kitlemiş, biz de kitleyelim. Sen de kitle, bir eksikliğimiz olmasın. Sen de kitle hemen. He, bana bir şerif atsana dostum.
Hello. Güzel maça benziyor. Ne atayım?
Şerif, şerif.
Hello.
Şerifin kadar şey. <clears throat>
Şerifin kadar şerefin olsun keşke pezevenk.
Şerifin kadar şerifim olursa. Oo kanka çok gelir o bana.
Seninle bir taktik yapacağız bir dakika. Bir dakika, üçüncü el.
Is clear.
Ananın.
Bir düşman kaldı.
Aldı lan herhalde. Well played bro.
Oh my god.
Oh, what?
Gel gel buraya gel gel.
Bu ne kanka?
Bunlar taktik oğlum. Koy sumonu kurosunu. Kurosu sumonu Sumonu kurosunu koy.
Neyi? Smoke'u cross'a mı koyayım?
Stop speed, guys.
Ben buradan bir tane şerif headshot yiyecekmişim gibi geliyor kanka niyeyse. Sen öndesin, sen ölmezsin, ben ölürüm bak.
Ulan B'de adam var. Ne güzel.
Ne? <laughs> Ben gideyim mi?
Ben cebime bakıp.
Gel gidelim.
Kimse gözükmüyor.
<laughs> Gel.
Gel gidelim, Beyzen gidelim gel. Bak Mitte hala bekliyor köpek ya. Hala bekliyor. Kendini net zannediyor pezevenk ya.
Plant
Yeah, carefully.
Bu ne? Kamera var burada.
Yerleştirildi.
Ananı B'ye A'ya bomba kuruldu.
Aa nasıl yani ya?
Sen oradan nasıl geçtiler oğlum?
Adamlar base'den geçmiş oğlum.
3'ü CT diyor.
Bu nasıl oldu kanka? Nasıl mümkün oldu bu?
Hiçbir fikrim yok. Bombayı da arkaya kurmuşlar. Var burada. Yaraladım.
One art.
Bir düşman kaldı.
Hani yaraladıydın?
Lan yaralamamış.
Çözdün mü lan? Çözdüm lan, çözdüm, kaçma.
Kanka ben garanti
Hemen satıyoruz ya. Latin. Şaka yap. Ya sen orba aldırayım gel. Orada ben alacağım. <laughs> Aynı planlar düzenliyorum.
Böyle mi arkadaşlık oluyor yani? Böyle mi yani?
Bu kısmı
Benim oğlum sakattır.
Al al orba.
Allah razı olsun.
Gidiyor musun? Gördün mü, adam öldü. Kanka bunlar yine midden girecek he.
Mid.
Var mide pikliyorsunuz yani.
Ben de pikleyeceğim, dur. Kanka kafama bir tane yedim ya.
Mayne geldi, mayne.
Sağda mı?
Sağda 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 sıkıştı sağda. Sola geçmedi beyler.
Two mid, two mid.
One is A main, one is A main. Taking A side.
Nereye gidiyorsun kanka ya?
Ne yapıyorsun ya?
Sarhoş biliyor musun o? Diğeri de bitti, diğeri de bitti. O da bitti, o da bitti, o da bitti.
Gel gel. Gel gel. Bu sefer atmıyorsun o direkt pikle gel. Oğlum, oğlum atmadım, gelsene, niye gelmiyor?
Geldi.
Ben yok. Ben orada alayım. Alayım, ben alayım. Adam gel.
Spike A'da düştü.
Ne oldu oğlum, adamlara dağıldılar.
3, 2, 1.
Bence adam arkamızdan geliyor.
Yani bana çok mantıklı geldi bu fikir. Kesin orada.
Guys, yeah, I think he's mid.
Bak <laughs> arkamızdan geliyor. Ne yapıyorsun ya? Ha? Omzumdan destek mi arıyorsun kanka?
Taciz suç mu ya?
Gitme, gitme, gitme. Geri gel, gitme. Ben bu göt korkusuna City'den dönerim. Oradan gitmem ben. Kesin ölürüm. O midden girdiğine göre kesin döndüler. Kesin döndüler. Buradan yürüsene.
Spike yerleştirildi.
Elimde bıçak var, geliyor.
Aha, CT info almaya çalıştım. Attı. Aa, çiçeği attı, gel gel.
Kör oldum. Bizim Kayo beni kör etti.
Oğlum Kayo ne yapıyorsun ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Karambole ben gittim.
Ready medi diyor amına koyayım, bizi körlüyor pezevenk. Dostum solu smoke, sağ tarafı push, ne diyorsun?
Tabi.
Tamam.
O sırada soldan flash'ta çıkacak, Raze grenade atacak, üstümüze uçacak. Yaşanır.
Gel gel.
Ha, oğlum direkt koşma lan.
Bir şey yok.
Aha.
Aa.
Dört on B.
Ben gittim.
Kanka bence B'ye midi vermemeliydik ya.
Verme verme midi, verme sen.
Verdim bile, ben tekim.
Kırsana şunu Chamber, kör müsün?
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Yapı City göz.
Bir canım var, ölmeye niyetim yok. Böyle dedim, arkadan gelecek vuracak bu eleman bana.
Sen kahin misin?
Konuşmam bitti daha.
Evet.
Ay.
Sürekli götten yemeyi seviyorsun galiba sen kanka. Bu götü seviyorsun sen ha.
Sen burada muydun abi?
Ne yapıyoruz? Açılıyoruz mu?
You're not please am ya.
Ne görecek?
Koş kanka o zaman. Yallah.
Koşma koşma.
Düşman saldıran başlangıcında.
Alo.
Gizlice bakmak yok.
Art art
At at at. 127. Nice spike down.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oğlum ben nereden vurayım?
Last. Buradan gelir ya o.
Silah var. Burası.
Vazgeçmeyeceğim.
Bu elbe.
Vazgeçmeyeceğim. Operatör.
Ah bir konuşabilsem.
Gel gel beni şuraya sızdır, sen burada bak pikli, sonra deşte kaç. Sakın terk etme. Sandıkları terk etmeyelim. Boy cross'u bekle. Sandıkları terk etmeyelim.
Rahat ol, ben de ilk defa.
Tamam, açılsana burayı. Orada şey var. Cem büyük ihtimal Cypher oralarda bir yerde. Ben sana rotate at diyene kadar rotate no, okey?
Okey de Chamber zaten orada, beklememe gerek yok.
Rotate rotate.
Orba alayım geleyim.
No rotate, no rotate, no rotate. Hala bir kişi var sadece.
Spike A'da düştü.
Tumor tumor tumor.
Kesin öleceğiz, hadi bakalım. Mid var. Mid mid mid. Art. Could be art. Or yeah, it's B.
Spike B'de düştü.
Lan!
We'll play jet.
Burası.
Yakala.
Son 10 saniye.
Nice up, guys.
Yani tabi.
Kaçış yok.
Bana kötü şeyler oluyor galiba.
Ne oluyor ya?
A'da düştü.
Bilmiyorum, ben birini vurdum kaçtım.
Geliyorum, hemen geldim, hemen varım.
Pike bize gel gel. Pike bize. Arka gelir lan arka.
Dur bir dakika, şunu alayım dur.
Aldı burayı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Arka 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 arka.
Bir düşman kaldı.
Gel gel, ultim var, bekle ben vurayım, bekle.
Sonuncu burada.
Adam.
Aniya aniya aniya. Dık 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 dık.
Kanka 20 canım. Flower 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 flower. Alabilirsin dostum. Şu an videoda mısın?
Bir 5 daha, evet. Tüh ya. Şimdi ikinci tur kaybettik. Şerif alıyoruz. Neden? Arsız, utanmaz, arlanmaz bir jetiz. Üçüncü elde de yarım vandal oynayacağız skillsiz. Q ve E olmadan. Şey, C olmadan. Neden? <laughs> Çünkü ben malım. Ama şöyle bir şey var. Bu şerifle kill alırsak da ne oluyor? 300 adam vurma bonusu.
Şöyle.
Oradan tak armorlu silah aldık.
Oo, adam Vurma bonusu 300 mü abi?
300 değil mi? 200 müydü?
100'e miydi abi? Bilmiyorum ki ben. Ezele ezele çık vur onu. Aman kaçtı ya.
Yetişmedi ya.
Ama
Geliyor lan manyağa bak.
Onu vur be, onu yakala be. Ama o
2 2 2. Astralya sova burada. Bomba kurak bari gidip.
Bu
Yılımız da yok. Arkamıza bakmıyoruz. Neden? Çünkü arkamızda popomuz var.
Jet gitmiş.
Son 30
Gitmiş lan buradan reis.
Gel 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 gel. B'ye gidelim, bomba kurak.
Jet, ay reis orada.
Yo yo, o buradaydı.
Lan buradan vurmadı mı? Bizimkiler vurdu oğlum.
Hayır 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 hayır.
Merhabalar.
Lan bizimkiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. Kanka. Senin oyununu s**eyim, adamların öldüğü yeri gördüm ya.
Spike yerinde.
Neyse başarılı.
Bir düşman kaldı. 3.
What the fuck bro?
Gözü kapalı bile hallederdim.
Ne dedin? Ne dedin o işe?
Ne yapıyorsun lan sen?
Yeah, nice, nice well played, guys.
Thank you.
Apply.
Thank you. 90'dan beri clash vermedi kardeşim bu şey.
Ama sonra dedin ki başarılı. Oradaki başarılıyı anladın mı? Benim sayemde attın o clutch'ı.
Hızlı ol.
Sensin. Resital izlettim resital takıma.
Şakası çok iyiydi.
Eyvallah canım. Boş boş boş.
Ne oluyor ya?
Eğlence bitti. Ultim hazır.
Vandal var galiba arkanda. Evet, biz de vandal verdi.
Sky, 80 Sky. She's link. All link.
Two more, two more, two more. Vuramadım kanka, vandalı verdim.
Took Vandal.
O da orada. Nice oğlum. Bravo.
Tamam tamam tamam, ben de çok iyi bir oyuncuyum.
Silah almıyorum. Beni I can buy for you. I will play with my ult.
Teçhizat lazım.
Thank you.
You're welcome.
Herhalde bu sana.
Thank you dedi. Param zaten var ya, stacklenmeye gidiyordu. Adamı aldım.
Please bir şey diyor.
Ultimden önce. Kim?
Akayu sana elleyeceğim diyor.
Ne diyor?
Seni çok fena elleyeceğim diyor.
Sebep?
<laughs> Seksin yapıyor seninle. <laughs> Sizin I'm gonna fight you very bad falan yapıyor böyle.
Ben istemiyorum ya, rızam yok benim.
Wait, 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 wait. Okay, go. Niye bombayı ben kuruyorum ya? Ben bombacı mıyım abi?
Dolduruyorum.
Mouse'u ananı. Mouse'u kaldırdım, gel. Ama o mide gitmiş oğlum ya. Evet, bomba iki mi?
What?
Düşman kaldı.
Satış dedim.
What's behind?
Takas.
Doğru yer.
Sırf bunun için aldın değil mi aldım? <laughs> Kanka şunun tepesine dash atacağım, tamam mı? Koş direkt.
O geldi, yakın var, yakın var. At.
Öldüm kanka ya. Neyse iyi oldu, baitledik sana. Side açtın. Side boş boş.
Kanka.
Yok.
Kapat, ben iyi satacağım.
Hadi bela hadi.
Bir düşman kaldı.
Amına.
Bas bas. Oğlum sonra zaten bas.
Korktum kanka.
Oğlum bassana.
Ha, sonra mıymış o?
Enayi. Adam alırsa değil tabi de.
Ben sonra olduğunu fark etmedim ki kanka.
Saldıranlar kazandı.
Thanks for the game.
Nice timing bot. Oğlum çok iyi baitledin ya.
İyi iyi, işe yaradıysa iyi.
Bu bir şey değil mi? Şey kopardı ama o harbi o. Zaten oyun kopmuştu da şeyde iyice koptu. Herif roundunda iyice koptu.
Clutch'ta değil mi? Hiç, ben de hiç beklemiyordum değil mi?
O felaketti ya.
Acayip şaşırdım. <laughs>
Felaket.